Arkamda gördüğünüz üzere şu an Pisa tren istasyonundayız. Ee, Floransa'da çok aksiyonlu son birkaç saat geçirdik. Giden arkadaşlar ya da bu YouTuber'lar falan söylerdi işte. Güvenli değil, oralarda çok fazla pickpocket, hırsızlık oluyor falan filan diye. Başımıza ne geldi? Anlatmak ister misin abi?
Anlatmak istemiyorum. Sen anlat canım.
İstemiyor musun?
Ama güzel anı.
Anı güzel ama bu arada anıyı mükemmel hale de getirebilirdik.
E, bulsak harika olurdu.
Kusursuz bir hale de getirebilirdik anıyı.
Arkadaşlar dibinden çantayı aldılar.
Hırsız atıyorum iç çamaşırımızı çalmak istese onu da becerecekmiş. <laughs> Mesela ayakkabımızın tekini beğenip onu almak istese onu da becerecekmiş. Yani o kadar sırtımızdan çanta çalındı.
Sırtımızdan da değil. <laughs> Neredeyse.
<laughs> Ama buna benzer bir şey oldu ya. Hatta göstereyim, çalınmayan çantayla göstereyim. Şimdi bu, bu sırt çantasının şu valizin üzerinde şu şekilde durduğunu, bir restoranda falan oturduğunuzu hayal edin ve şu şekilde oturuyorsunuz yani. Ufak yani temas bile edebiliyorsunuz.
Şuradan bak şöyle.
O, yani bu şekilde biri gelmiş ve almış. Aynen böyle ya, birebir hiç abartma yok. Bu arada bu oturan kişi Bekir abiydi. Ben de bu arada tam karşısında oturuyorum. Yan oturuyorum ama benim de görüş açım şöyle var yani. Hani bu kadar hakimken sahaya biri geldi, nasıl olduğunu anlamadık. Ne zaman olduğunu bilmiyoruz. Biri geldi, aldı götürdü. Çantanın içinde de <laughs> iPad.
iPad Air Pro.
Evet, en son iPad Air Pro ve klavyesi falan da vardı değil mi? Full donanımlı bir iPad Pro vardı çantanın içinde. Çok pahalı bir gezi yapıyor ama hakikaten Bekir abi. Az önce söylemesi ayıp, pisuara uğradım. Hani şu şekilde, şimdi ellerimi tabii valizden çekmiş oldum ama şu şekilde bacağımla teması bırakmadan işedim arkadaşlar.
Temas hali.
Hakikaten hani ben bunu söyleyenlere kızıyordum. Ya insanların hevesini kırıyorsunuz işte, rahat gezsinler, öyle bir şey olmaz, dağ başım burası o kadar kolay değil falan filan diyordum. O kadar kolaymış. Muhtemelen dilenmeye gelen o teyze bizim dikkatimizi dağıttı ve onun e, arkadaşı Apple'ın bulundan iPad'i bulup takip ettik.
Çete bunlar, çete, organize işler.
Ve bu bizi daha da üzecek. <laughs>
<laughs> Yenmiş bir çikolata.
Ya evet, şey, adam bir yere kadar gitmiş, aşağı yukarı yedi yüz yedi yüz elli metre gitmiş çantayla. Ee, sonra çantayı kurcalamaya karar vermiş. Ne çaldım ne çalamadım falan diye. Orada e, bize bir de iz bırakmış sağ olsun. Isırılmış bir çikolata. Orada yeseydik keşke.
<laughs> Değil mi? Belki mutluluk hani <laughs> bastırırdı.
İşte. Yani melatonin belki basardık. O uyku şey miydi ya melatonin?
Melatonin uyku.
Mutluluk hormonu neydi?
Endorfin mi? Endorfin falan abi.
Neyse, bizim tıp bilgisi bu kadar.
Bir de yirmi metre karakolun yirmi metre ötesinde bakması nasıl bir şey?
Aynen. Floransa karakoluna böyle bir hakikaten bir elli metre falan kala adam çantayı açmış bir güzel. Orada belli ki gerginlikten de şekeri düşmüş. Çikolatayı bulmuş çantadan, bir ısırık almış. Çikolatayı ve sigaraları oraya bırakmış. Duty free çantasının içine atmış. iPad ve diğer aletlerle beraber, çantayla beraber gitmiş. Ama ben Steve Jobs, o öldü ama değil mi?
Öldü.
Onun yerine bakana da bir şey söylemek istiyorum. İlla ki bu videoyu izler.
Hakikaten ya.
Bu arada biz cahilsek bunu da yorumlara... <laughs>
Evet, aa, onu bence söylemesek daha iyi.
Bence var, biz cahiliz.
Ama
Bence ben söyleyeyim de günah bizden gitsin.
Apple'ın bu özelliği hırsız isteyene kadar onu takip ettirebiliyor. Bizim anladığımız veya da biz cahiliz. Şimdi onu anlatacağım. Biz buradan adamın o işte çikolata, sigarayı bıraktığı, o çantayı kurcaladığı yere kadar bulabildik. Akabinde ses çal diyoruz, işte öttür diyoruz.
Adam aleti kapatınca günün sonunda
Aynen. Benim tahminim evet, herhalde aleti kapatınca eleman e, veri de kesildi. O zaman bu niye var ki? Yani hırsız zaten beni takip et diye onu açık dolaşmaz. Ya da biz bilmiyoruz dediğim gibi. Biz bilmiyorsak büyük rezillik. Ya onu da hırsızın inisiyatifine bırakma ama ya. Ben de şöyle bir şey düşünüyorum bu arada. Bence mesela bu teknolojik aletlerde patlama özelliği olmalı. Şimdi çaldırdım. E çaldırdıktan sonra ne yapacağım? İnfilak ettir. <laughs> İnfilak ettir tuşuna basacaksın abi. Patlayacak yani, anladın mı? Sonra şu aklıma geldi. Mesela eşek şakası niyetine bir arkadaşın sana telefonunu verdi. Paraya da para demiyor, yenisini alabilir. Ya da telefon çok eski zaten değiştirecek. İkinci eli para etmiyor.
gül.
Ha şu fotoğrafa baksana ya dedi, Instagram'ı verdi. Sonra infilak ettirdi.
Ben bir iPad, şimdi bak trene biniyoruz. Bir tane sarı sırt çantası benimki. Ya, ya ne yaparız o adamı?
Riskli ya. Çok masumiyet karinesine çok aykırı. Avukat olarak söylüyorum. Düzgünce anlatırım. Bir açar mısın falan derim.
Aç çantayı falan.
Ya da mesela ben derim ki ben YouTuber'ım, çanta açılışı yapıyoruz. Çantanda ne taşıyorsun seyahat ederken? Hani böyle bir gideceksin.
Data olamazsın.
Böyle. Bu trenin bu arada şeyi çok güzel şimdi rotası. Deniz kenara gidecek. Cenova yolculuğumuz birazdan başlıyor.
Oradan bir artık kafa dağıtırız.
Şöyle göstereyim. Ya kısacası dedikleri doğruymuş İtalya'da. Güneyinde daha kötü diyorlar ama dikkatli olun.
İspanya'ya da dikkat edin.